Sinema bildiğiniz gibi e, eskiden e, fotoğrafın e, ya da daha da eskiye döndüğümüzde resmin veya daha da eskilere döndüğümüzde taş devrinde e, taşlar üzerine e, yontulmuş resimler, çizilmiş resimlerle e, hayatımıza girmiş bir e, sanat oluşumu. Yedinci sanat olarak bildiğimiz sinema sanatı e, bütün sanat dallarını içerisinde barındıran e, çok zor uygulanılabilir bir e, sanat. Neden zor? Çünkü e, bir fotoğraf gibi, fotoğrafçılık gibi kolay bir meslek değil. Çünkü e, sadece bir kamerayla yapamazsınız sinemayı. Bir ressamlık ya da resim sanatı değil çünkü bir fırça veya tuvalle e, yapamazsınız sinemayı. E, bir müzik değil çünkü bir e, müzik grubuyla ya da ne bileyim bir enstrümanla yapabileceğiniz bir iş değil. Tabii bunların hepsinin e, ayrı ayrı yerleri var, ayrı ayrı zorlukları var. Ama sinema neden önemli? Şu an dünyada neden e, yedinci sanat olmasına rağmen e, ön planda e, diğer sanatlara göre tabii ki de. Çünkü e, bütün sanatları içerisinde barındırıyor. barındırıyor. Sinema sanatı e, veya sinema endüstrisi e, modern dünyayla birlikte daha gelişti, daha da zorlaştı. E, muhteşem kameralar üretildi, muhteşem ses sistemleri üretildi, muhteşem e, tasarım e, olanakları sunuldu. Bu yüzden e, daha da zorlaştı bu sektör, bu sanat dalı. E, yedinci sanat e, sinema e, içerisinde e, müzik barındırıyor, e, ressamlık barındırıyor, e, fotoğrafçılık barındırıyor, her şeyden önemlisi yazarlık barındırıyor. Bu yüzden e, bu alanın, e, bu sinema sektörünün, bu yedinci sanatın e, zor olmasının en büyük sebeplerinden birisi bu. Çünkü bütün sanatlar içinde birleşiyor ve e, hareketli bir görsel olarak izleyicilere sunuluyor. E, şimdi sinemayla ilgili anlattığım bu detayları göz önünde bulundurduğumuzda e, bizim için e, başlangıçta bu işin zorluğunu bilmemizin e, yararlı olduğunu düşünüyorum. E, kolay bir yol değil sinema. E, atıyorum gidip de e, hani benim e, eski e, bir hocamın bana söylediği gibi e, ya niye gidip de bir e, ressam olmadım, fotoğrafçı olmadım, bu kadar zor işlerle uğraştım. E, oyuncusu var, kameramanı var, e, montajcısı var, e, var da var yani bitecek e, şekilde değil. Bu yüzden çok zor. E, sizlerin de bu zorluğu bilerek bu mesleğe, bu sektöre başlamanızı e, ayrıyeten istediğim için bu detayları sizlerle paylaşmak istedim başta. Ve daha sonraki bölümlerde e, Bunun zorluklarını e, ve yapabileceğiniz şeyleri e, daha iyi anlayacaksınız ve e, size bir şekilde bu sektörde nasıl ilerlemeniz gerektiğini, nasıl bu e, endüstriye girmeniz gerektiğini ve nelere ihtiyacınız olduğunuzu e, detaylı bir şekilde anlatacağım.